Kıymetli dostlar, Gündemde Neler Var kanalına hoş geldiniz. Hepinize 4 Eylül Cumartesi gününden merhabalar. Değerli dostlar, Rusya, Türkiye, Ermenistan ilişkilerine yardım etmek istiyor dedi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova düzenlediği basın toplantısında Türkiye ve Ermenistan ilişkilerinde destek olmak istediklerini söyledi. Erivan ve Ankara arasında diplomasiyi değerlendiren Maria Zaharova, Erivan'la Ankara arasında yakın zamanda gerçekleşen olumlu bir sinyal alışverişi saptadık, yani gördük ve not ettik. İki komşu ülkenin karşılıklı saygı ve çıkarların gözetimi temelinde birbirine yaklaşmasını teşvik etmeye mümkün olan her şekle hazırız diye konuştu. Zaharova, Türkiye ve Ermenistan arasında ilişki kurulmasının özellikle Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin 9 Kasım 2020 ve 11 Ocak 2021 tarihlerinde imzaladıkları açıklamaların hayata geçirilmesi kapsamlı önemli olduğunu vurguladı. Ayrıca Azerbaycan-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi bağlamında da bölgede barış, istikrar ve refahın tesis edilmesine katkı sağlayacağını kaydetti. Rusya'nın her zaman Türkiye ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin iyileşmesinden yana olduğunu ve bunu süreçte aktif rol aldığını anımsatan Zaharova, geçmişte ilgili arabuluculuk çabasında doğrudan yer aldık. 2009 yılında Zürih protokollerinin imzalanmasında destek verdik ifadelerini kullandı. Kıymetli dostlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, konuyla alakalı videomuza yorum yaparak önerimizin açılmasına yardımcı olmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor. Bir sonraki videomuzda buluşmayı ümit ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.